Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF oynuyoruz ama animatronik biziz. Evet, bunun mobil oyunu da var. Bunu sizlerle beraber oynayacağız ilk başta. Ee, böyle FNAF ee, bir, FNAF iki öyle gidiyor işte. Çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Onu sizlerle beraber oynayacağız. Ee, ben Freddy'yi ee, açılmıştı zaten. Freddy'yi aç, ee, açalım. Oynayalım daha doğrusu. First person neymiş acaba bakalım. Fuck coinsleri alalım arkadaşlar. Çok kolay yapmıştık bu oyunu. Çok eğlenceli bir oyun bir de. Evet, gidiyoruz. Şunu da bir alayım ben. Biraz bozuk arkadaşlar. Gitmesi bu telefonda. Sorun değil ama. Kameraya baksın arkadaşlar, içeri gireceğim. Allah! Kazandık arkadaşlar, evet. Şimdi biraz da devam edelim. Hmm, ne oldu lan az önce, neyse. Evet, e, Chica'yı falan açtık. Foxy'yi de açalım. yirmi coins kaldı. Bonnie'den devam edelim. Tamam, devam ediyoruz. Bu sefer böyle gideceğim. Ha, gözünüz mü ışıyor arkadaşlar? Koşayım biraz. Oo, çabuk çabuk çabuk. Ha, dur dur dur. Şimdi. Haha, öldün, ne oldu be, patates oldun ne bro em ba ba ga I star yam bam. Arkadaşlar bu benim bu oyunu çok beğeniyorum. Bunun e, ikinci bölümünü çekerim bugün. Cuma günü. Cuma hayırlı olsun arkadaşlar. E, güzel gün geçirsiniz inşallah. Aa, güzel. Çıkacık koşuyor. Chanel hayır. <laughs> Kaybettim arkadaşlar. Işığı geldi, kaybettim ya. Neyse bir daha oynayalım, sıkıntı değil. Chica ile devam edelim. Chica ile oynuyorduk insan. O fast coin'i aldı, alacaktım o yüzden.
Ve öldü arkadaşlar, çok kolay. Jumpscare de e, mobil oyuna göre iyi. Şimdi Foxy ile oynayacağız. Zaten Foxy ile çok kolay bitiririz işini. Zaten Foxy hızlı bir karakter. Ve hız-, hızlı koşma koşusu var her karakterde. Evet, daha hızlı koşar. Evet, dediğim gibi. Ya da aynı hızlı koşuyor, bilmiyorum. Bir daha bir geçsin arkadaşlar. Şimdi Nana yedi o. Evet, şimdi Golden Freddy'yi alabiliriz. Evet. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar Golden Freddy ile. Arkadaşlar bir ara sizle oyunun, oyunun mekanını gezeriz. Yani oyunun bütün karakterleri bittikten sonra oyunun mekanı gezeriz. Yani galiba o oyunları atladıkça mekanlar değişiyor. Mekanlar değişmezse kötü olur ama değişiyor. Golden Freddy geliyor arkadaşlar. Ve evet, çok kolay öldürdük arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? Tamam. Ee, FNAF e, no, e, FNAF sıfır yazıyor. Onu da bitirelim. Withered Bonnie. He, ben Freddy, e, Withered Freddy'yi almışım. Evet arkadaşlar, bu bu mekanın olayını size anlatayım. Bu, bunlar aslında ilk mekan arkadaşlar. İlk mekanın e, yani ilk mekan olduğu için daha bunlar yani daha normal, yani Withered olduklarına basmayın. Bakmayın. Aslında şu an normaller, yani en en normal klasik hallerindeler bunlar. Sonra bunlar Withered animatroniklere dönüşüyorlar. Sonra FNAF birdeki hallerine dönüşüyorlar, yenileniyorlar yani. Kapının nereden çıkılıyor ben de bilmiyorum arkadaşlar. Aa, burada Foxy falan var. Nereden gidiyoruz artık? Neyse ben buradan gideyim. Şöyle gidiliyor. Allah Allah. Evet arkadaşlar, galiba ofis burada. Adam baktı. Sonra altına sıçtı. Sonra jumpscare yedi. <laughs> Evet. Çok kolay oluyor. Withered Bonnie aldım arkadaşlar. Tabii bu, bu da çok Withered değil aslında. Yani ismi öyle sadece.
Artık of artık ofisin yerini bildiğimiz için arkadaşlar çok hızlı gelebiliriz. Mesafe bak abicim. Sonra nana ye ve öl. Mekan kolesterolik alan yaratır. Bu nasıl bir mekan ya? Beceri Chica'yı alalım. Başka yere gittik bir dakika. Heh. Chica. Sonra da videonun sonuna gelelim. Şeyle beraber, Foxy ile beraber. Biraz toplayalım arkadaşlar. Çünkü sonra e, başka bir video çekeceğim. Bir yemek yiyeyim de öyle. Evet arkadaşlar, bu adamı da öldürdük. Ee, birisiyle daha oynayalım. O da Golden Freddy olsun. Para alın kasmak için. Yani para kasmak için. Ee, burada bir tane coins var, onu alalım. Evet, aldık, güzel. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Atarsanız çok mutlu olurum. Böyle bir kapak alayım bir dakika. Ha, tamam, çok güzel olur. En sevdiğim karakter zaten Golden Freddy, o yüzden. Ha, tamam aldık arkadaşlar, güzel. Öldü arkadaşlar, tamam, ben şimdi ee, alabilirim Withered Foxy'yi şimdi. Ha, bir dakika, yanlış oldu arkadaşlar. Back menu. Withered Foxy'yi alacaktık biz. Heh, aldık, tamam. Evet arkadaşlar, Withered Foxy böyle gözüküyor. Bayağı iyi gözüküyor. Çok seviyorum ben modelini. Benim en sevdiğim üçüncü animatronik Withered Foxy'dir arkadaşlar. Bunu yazın bir tarafa. Ee, ikinci neredesiniz? İkinci ise de ee, Springtrap, sonra da Golden Freddy. Üçün, e, dördüncüsü de Withered Freddy. Yani çok seviyorum. Güzel animatronikler. Ve o da öldü arkadaşlar. Evet. Şimdi dediğim gibi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bence bayağı eğlenceli bir video oldu. Böyle e, FNAF iki hedefimiz şimdi arkadaşlar. Ben böyle açabildiğim kadar şimdi açacağım. Hatta sizle beraber açayım. Withered Freddy ve Withered e, Bonnie açıldı arkadaşlar. Onlarla sonraki videoda oynayacağız. E, bu video e, yarın yayın yarın on sekiz ise gün yayınlanırsa bugün zaten iki tane video yayınlanacak.
Neyse arkadaşlar, ben bunu planlayacağım. Şimdi bu videoyu söylemen gerek yok. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Eğlenceli videonun sonuna geldik. Yani bayağı eğlendik bence videoda. FNAF iki, ikiye başlayacağız. Sonra üç, sonra dört, sonra beş, sonra altı ve son yer. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.